Heh, ha bu. Bak gelen bu.
Geliyor.
Heh. Bak karşı apartmana hiç girmiyor. Bak hiç. Sıfır. Bak. Onunkini de otomatik. Sonra buraya bak. Al bir daha çık. Bak zil burada.
Evet.
Bak bak. Bu kadar. Zile basma masma yok. Buyurun. Bir daha çık.
Buradan böyle geliyor, doğru mu?
Geliyor. Evet, evet. Evet.
Şuraya uğramıyor.
Hiç uğramadan. Karşıda beni. Bak.
Şuraya geliyor.
Aynen öyle. Bak ziller sağda. O buraya asıyor şeyleri. Zil burada.
Evet. Kamera da buradan görüyor, doğru mu?
Evet. Evet.
Evet.
Kamerada o. Niye? Yalandan dolanıyor orada.
Fatura basıyor değil mi?
Boş faturalar işte bak. 1, 2 orada, 3. 3 katlı bina ya.
Evet.
Sonra ben o telefon edip okutturuyorum. Bak gitti karşı binaya hiç girmeden.
Şurada faturaları basıyor.
Ha. Ha.
Halbuki saatler içeride.
Evet, evet.
Evet.
Zil de orada. Bu binaya hiç uğramadan gidiyor.
Yani. Cumhuriyet Mahallesi muhtarısınız.
Evet.
Görüntüler ortada. Doğalgaz okumaya gelen vatandaş ne yapıyor? Sizden dinleyelim.
Şimdi benim bizatihi azam yaşadı bu olayı. Şikayet konusu da yaptı. Çünkü evinde kamera vardı.
Evet.
İnsanlar şimdi fatura çıkmayınca zannediyor ki ben doğalgaz yakmıyorum. Yaktın kardeşim, ısındın bu doğalgaza. Bunun bir bedeli var. Nasıl fatura çıkmıyor? Evde yoksun diye bir ibare bırakarak faturayı bırakıyor. Evde yoksunuz, açmadınız kapıyı, okumadım. Halbuki kameraya bakıyoruz ki onu okumaya gelen vatandaş zile dahi basmıyor, faturaları öyle çıkarıyor.
Saat de yok orada. Doğalgaz saati.
Tabii canım, o anda orada yok, evde bütün herkesin kapısında. Şimdi vatandaşlar fatura çıkmayınca seviniyor gibi oluyor. Bizim Türk milletinde böyle bir algı var.
Evet.
Bana da 6-7 tane komşularımızdan, mahallemizde, ya muhtarım böyle bir olay var, bize fatura gelmedi. Biz buradan sonra birkaç sefer telefon ederek Doğa Agdaş'tan o faturaları işlettirdik, şeyleri okudular. Yani burada bir ince bir hesap var gibi geliyor bana. Çünkü %25 bir indirim var ya devletin tahsis ettiği. Bu fatura çıkmadı zannederek öbür aya aktarılınca o %25'ten beraber öbür ayki faturayı
Her ay 25 metreküpü devlet ödüyor.
ve yani evet 25 metreküpü öbür ay Tabii vatandaş Nisan ayında bitecek.
Nisan ayında bitecek o.
Vatandaş o %25'likten istifade etmeden öbür ayda hem bedelini ödeyecek. Böyle bir sanki inceden bir hesap yapılıyor gibi geldi. Onu da bu konuyu size aktardık. Yani kamuoyunu hem bilinçlendirmek hem de yetkililer bu konuya ilgili hassasiyet göstermesini rica ediyoruz.
Ne olur böyle okumamış veyahut öbür ayda o şey kalkınca bir hesap yapmıştın ya sen, onun bir hesabı.
Şimdi şöyle bir şey, kaç bin abone var şu anda Adapazarı'nda veya Sakarya ilinde bilemiyorum. 10 bin abone olmuş olsa %25'in maliyetini bir hesaplarsak büyük bir rakam.
Ya.
Trilyonluk bir rakam. Yani bu insanların cebine devlet bahşediyor bunu ama birileri cebinden almaya çalışıyor. Onun için bu konunun hassasiyetini siz kanalınızda yetkililere de iletelim istedik. Çok teşekkür ediyorum ilgi ve alakanıza.
Amca sana fatura geldi mi doğalgaz?
Yok, gelmedi.
Ne zaman geliyor? Ayın kaçına geliyor genelde?
Valla
10 gün evvel, 10 gün evvel gelmesi lazım.
10 gün evvel gelmesi lazım işte. Bugün ayın kaçı bugün ayın?
Bugün 19
19'u.
19, evet.
9'unda, 9, 8, 9'da geliyordu.
Ne kadar geliyor ayda fatura sana doğalgaz?
Bana geçen ay 2450 lira geldi.
Evet. Bu ay hala bekliyorsun.
Bu ay gelmedi. Tabii ki bu ay gelmediğine göre bir dahaki ay 5000 lira gelir ya 4500.
Sevindin tabii para.
Evet.
Evet.
Ödeyebilirsek öderiz, ödeyemezsek yapacak bir şey yok. Keserler, biz de otururuz.
3 tane fatura çıkarıyor.
Okuma.
Bak 3. Okuma yok. Bak 3 tane. Bak 3, 2, 3 daire yazısı gibi de çamaşır gibi bak. Biraz.